Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda da sizlere MySQL Veritabanı Yönetim Sistemi içerisinde kullandığımız matematik fonksiyonlarını anlatacağız. Bunun için önce şunları kapatalım. Yeni sorgu ekranımızı açalım. Matematik fonksiyonlarından ilk bahsedeceğimiz fonksiyon arkadaşlar A B S fonksiyonu. Yani mutlak değerlerin alındığı fonksiyonlar. Örneğin select A B S eksi on diyelim. Yine select A B S sıfır ve A B S yani mutlak değer artı on. Bunların sonuçlarının hepsi arkadaşlar on, sıfır, on olarak karşımıza çıkacaktır. Yani A B S fonksiyonu içerisinde eksi değer de olsa bunu mutlak değerini alarak pozitif değere dönüştürecektir. Örneğin yine öyle ürünler var mıdır ki zararına satılmış olsun. From e, ürünler. Şurada ürünler tablomuza bir bakalım. Alanlarımızın adlarını hatırlamak adına. Alış fiyatı ve tavsiye edilen satış fiyatı. Select ürün kodu virgül alış fiyatı ve neydi? Tesf yani tavsiye edilen satış fiyatı. Bununla beraber bir de şunu yazalım. Örneğin tavsiye edilen satış fiyatından alış fiyatını çıkaralım. Evet, burada hiç negatif değerimiz var mı? Yok. Tavsiye edilen satış fiyatlarının hepsi pozitif ama eğer öyle bir durum olsaydı, örneğin bunun tam tersi bir durum bulunsaydı, O zaman bu değerler negatif çıkacaktı. İşte bu negatif değerleri toplarken şöyle bir durum olsaydı, tavsiye edilen satış fiyatı ve ile alış fiyatı arasında pozitif ve negatif değerler, yani zararına satılanlar ve de normal satılanlar olsaydı, biz zararına ne kadarlık bir mal satılmış onu bulmak istediğimizde bunları da pozitif ve çevirip toplamamız gerekirdi. Öyle durumlarda A B S'yi kullanabiliriz. Burada A B S deyip negatif değerleri pozitif olarak gösterilmesini sağlayabilirdik. A B S fonksiyonu. Matematik fonksiyonları deyince MySQL'de aklımıza gelecek fonksiyonlardan bir tanesi ceil, bir tanesi de floor'dur arkadaşlar. Aslında İngilizce olarak ceil tavan, floor da taban anlamına gelmekte. Yani bu sayıları, ondalıklı sayıları yuvarlamamıza yarıyor. Fakat round'dan farklı olarak, şu ifadeden farklı olarak ceil ondalıklı sayıyı kendisine yakın, en yakın büyük tam sayıya tamamlarken floor en yakın küçük tam sayıya tamamlıyor. Demek istediğim şey şu. Örneğin select ceil bir nokta elli dört çalıştıralım. Bakın ikiye yuvarladı. Bir buçuk olmasından dolayı değil ama örneğin buraya farklı değerler de yazabiliriz. Ceil bir nokta iki, ceil bir nokta dokuz, hatta bunu da bir buçuk yapalım. Bunların tamamı arkadaşlar hepsi en yakın üst tam sayıya, yani ikiye yuvarlanır. Benzer şekilde ondalıklı kısmın değerlerine bakılmaksızın floor matematiksel fonksiyonu ise ondalıklı kısmı olan sayıları kendilerine en yakın küçük tam sayıya yuvarlar. Yani bir tanesi aşağıya tabana doğru yuvarlarken diğeri tavana doğru yuvarlıyor. Gördüğünüz gibi bakın normal şartlarda bunu bir nokta dokuz yukarıya yuvarladığımızda iki olurdu. Bunu da şu şekilde gösterebiliriz. Örneğin select Round bir buçuk, round bir nokta iki ve round bir nokta dokuz. Örneğin bir buçuk ve bir nokta dokuzu yukarıya yuvarlarken round bir nokta ikiyi aşağıya yuvarlayacaktır. Hatta buraya bir de round bir nokta kırk dokuz diyelim ki hani onu da görmüş olalım. Gördüğünüz gibi bir nokta kırk dokuzu da bire yuvarlıyor ama bir buçuk ve üzeri rakamları arkadaşlar ikiye yuvarlıyor. Aralarında böyle bir fark var. Bir diğer matematiksel fonksiyonumuz arkadaşlar truncate fonksiyonu. Truncate fonksiyonu ondalık sayılarda ondalık kısmın kaç basamak olacağını bildirmek için kullanılıyor. Örneğin select truncate bir nokta beş yüz elli beş. Hatta bunu biraz daha arttırabiliriz. bir dediğimiz zaman bu arkadaşlar bir nokta elli beş sayısının beş bin beş yüz elli beş sayısından dört basamak değil ondalık kısmı bir basamak gösterileceğini söylemek için kullanılıyor. Gördüğünüz gibi. Örneğin örneklerimizi arttıralım. Truncate yine. Burada şuna dikkat etmek de gerekiyor arkadaşlar. Örneğin ben burada bir nokta elli dokuz beş beş virgül bir demiş olsaydım o zaman yine sadece bir basamağı aldığını görürdük. Yani burada şöyle bir beklentimiz olmuyor. Mesela elli dokuz elli beş olduğu için tek basamak alındığında buradaki dokuz işte beşten büyük yuvarlanıyor. Ve o yüzden de burası bir nokta altı olması gerekiyor gibi bir düşünceye kapılmamamız gerekiyor. Round'dan farklı. Örneğin eğer öyle bir şey yapmamız gerekiyorsa o zaman round fonksiyonunu kullanmamız gerekiyor. bir nokta elli dokuz elli beşi bir basamak olacak şekilde ondalık kısmı yuvarla dersek bunu çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi bunu bir nokta altı yapar.
Matematik fonksiyonlarından göreceğimiz son fonksiyon arkadaşlar mod fonksiyonu. Mod fonksiyonu aslında mod işlemiyle aynı görevi görüyor. Yani bir bölme işlemindeki kalanı bildirmek için kullandığımız bir fonksiyon. Select mod on bir virgül üç dediğimizde bu arkadaşlar bize üçe bölümden kalanı verecektir. Yani iki. Eğer mod dokuz virgül üç deseydik o zaman da tam bölündüğü için, kalan olmadığı için sıfırı göstermiş olacaktı. Sıklıkla kullanılan matematiksel ifadelerimiz ve de matematiksel fonksiyonlarımız S Q L içerisinde bu fonksiyonlar arkadaşlar. Bu videomuzda da MySQL Veritabanı Yönetim Sistemi içerisinde matematik fonksiyonlarının kullanımı hakkında bilgi vermeye çalıştık. Hepinize iyi çalışmalar. Evde kalın, sağlıkla kalın.